Selam YouTube, bugün götten yiyen Musa ve Keltoş Furkan var. Öyle. Iiii, bu bölüm ne öyle? Hat
Ha, otel bölümü mü? İyi iyi.
Hatırladın mı?
Ben biliyorum bu bölümü.
Nasıldı bu bölüm?
Bekleyin, mouse hassasiyetimi düşürmem lazım.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bölüm o kadar pis bir bölüm ki.
Abicim
Bu bölümün nasıl canavarı manavarı hiçbir şey yok. Ama yani
Ya abi şu gök gürültüsünü sikem ya.
buradan gidecektik galiba.
sana bir şey
Badem suyu, badem suyu.
bu bölümü oynamak bence akıl sağlığına zararlı.
Boş bir bölüm ha.
Heh, gel şimdi bak, burayı ben biliyorum. Ne oldu lan? Kaç tane kitap var? Hemen sayayım dur. iki, iki
Şu gök gürültüsü hangi şeye giriyor kategori?
bilmiyorum. beş tane kitap var.
Ortam sesi mi?
Abicim.
Nereye gittiniz oğlum?
Heh. Kaç tane? iki, dört, beş.
Öyle iyi.
beş tane damacana var, tamam. Çekirim, onları yaptım ben. iki, iki tane sandalye var. Kaç tane masa var? dört tane.
Kapılar neyle açıyorsun?
dört, altı, sekiz.
Bekle dur. Heh, gel, açıldı burası. Şimdi bak, burada bulmacayı bulduk. Aa, şu bilgisayar ne böyle?
Aha.
Boş.
Oo, başla amına koyayım buraya ara.
Ne oldu lan?
Fener, fener yok mu? Envanterdeydi.
Burayı arama. Burada hiçbir şey yok diye biliyorum. Şu kapılara bakın sadece, yeter. Envanter iyiydi. Enayi misin?
Kapıyı neyle açıyoruz?
He. Oğlum o kadar da abartma mı?
Evet.
Ben açıyorum, siz bakın kapılara.
Değil mi?
Ah. Ben gel şurada bir iki el lol atak ya.
Allah hayatsız.
Lol. Gel ya, bu kapıdan gidiyorduk.
Ee,
Ha ya bu kapı. Ha, yanlış kapı.
Aha, kamera tuşunu buldum, gel.
Heh.
Alo.
Neredesin?
Kamera tuşunu buldum. Şuradayım bak. Buradayım bak. Bu kim?
He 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 he. Gel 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 gel.
Önümde gidiyor.
Buradaki mantarlı adam. Bak şimdi etrafta kameralar var, tamam mı? Keltoş Musa. Şimdi bak bu düğmeye, düğmeye bastım şu an.
ben buradayım, ben buradayım.
Heh, şu an sıfırlandı. Şimdi bak bu kamera bizi görmeden gideceğiz. Bak buraya bakmıyor şu an, gel. Buraya, bak, buraya mı bakıyor? Yok. Bakacak ama. Çık artık, gir artık. Enayi eğilme. Görüyor. Kameralara gözükmeden gitmemiz lazım.
Bende fener yok ha.
Enayi gözüktürme ona.
Yo.
Tamam. Abicim bak gözükmeyin.
Burada kamera var mıydı?
Gözük vardı. Gözükürseniz boku yiyoruz ha.
Ben görmedim. Bir tane bile kamera görmedim ha.
Eşeksin.
Bak azdırma bak sikerim ben.
Bak şu köşede var bak. Bak bak şurada var. Bak enayiler. Nereye gittiniz lan?
Furkan niye yere bakıyorsun amına koyayım?
Ya ne ileri çık lan?
Burada nerede vardı ya? Burada var mı?
Bekle dur. Şu sağda vardı.
Peki kamera gözüp gözükmediğimizi nasıl anlayacağız?
Onu anlayamıyorsun işte.
Ona gelmiş işte.
Onu, onu söyleyemiyoruz maalesef. Burada vardı. Orada vardı. Oraya dikkat.
Gelme gelme, iki kamera var, iki kamera var.
Aha ben çıktım diğer taraftan. Kapıdan takip ettim. Abi şunları al abicim, bunlar lazım. Meyve suyu en sevdiğim. Ananı satayım.
Yok mu bir fikir ya?
Geç geç şu köşeye.
Hah geçtim. Aha aha kapı açık, kapı açık, kapı açık. Gözükmemişiz, tamam. Tamam iyi.
Bu bölüm. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Keşke levyeleri alaydık. Neyse sorun yok.
Ben bu bölümü başta ne zannettim biliyor musun? Hatırlıyor musun? O bir bina vardı.
He.
Buranın
Oha. Aha otelli bölüm.
Bu biraz zordu zaten. Biz buraya da bayağı uğraşmıştık.
Tablo. Tablo.
Şöyle.
Ya biliyorum burayı ya. Bok gibi bölüm bu. Bayağı büyük bir harita amına koyayım.
Yo değil bu arada.
Ama burada şey mi vardı? Yok. Dur.
Bura o kadar zor değil lan.
Bayağı bir tane camdan bakan Oya vardı.
<laughs> O o o e.
Bunların sıralaması neye göre oluyordu? Biz küçükten büyüğe mi yapmıştık?
Küçükten büyüğe. Şimdi bak oya.
Bakayım bu mor kaç.
Tamam ben küçüke bastım.
Tamam dur bir bakayım hangisi hangisi.
Ee, o küçük ya. Aha ikincisi bu.
Tamam bas ona da.
Tamam. O, o en sona.
Üçüncüsü öbürü bekle.
Ona bas.
Bekle. Bas ona da.
Heh. Burayla uğraşmıştık bayağı. Oda sprey alın. Şurada. Hemen.
Sinek öldürecek sanırsam.
Evet. Bak sonra buradan sineği öldüreceğiniz size jel verecek. O jelleri şu asansöre koyacaksınız.
Ama burada canavarlar da vardı sanki.
Yok, canavar yoktu.
Oğlum bu sınırsız mı?
Nasıl yok?
Aa akıl sağlığım düşecek lan. Hah. Şunları da hiç. Akıl sağlığınıza bakın ha. I basın. Önemli çünkü.
Neye? Hangi tuşa?
Benimki harika.
Akıl sağlığı.
Tam benimki nasıl baktığımızı anlamadım.
O jeli de o jeli de yemeyin ha.
Envanterde mi?
Asansöre koyacaksınız. Hayır. Aynısını dedim ben yedim.
Ne yaptın?
Ya sol tık basmayın, F bastım. Sol tık kullanıyor ya.
E- etme sokma dünyası.
Al artık. Bende bir tane var jel.
Sinek bulamıyorum.
Sinek yok mu ya? Bu zeminler ne oha.
Canavar var ha.
Üst kata geldim.
Canavar var ha. Şimdi şunu hemen.
Çık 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 burada bir şey yok.
Ha, onları yemlersen ödüllendirilirsin. He, ver anahtarımı.
Ne güzel yapmışlar ya. Aynı ona benzemiş.
Bence de. Hadi böyle.
Böyle düğün salonu olsa düğün yapmam.
Hadi buldunuz mu jel?
Abicim ben niye sinek bulamıyorum?
Ya yapma ya, yapma, yeter yeter. Ben bir anahtarım var benim bir tane. E niye açılmıyor?
Aa, bir yer
Aa, hepimizinki bir tane sayılıyor.
fener var.
Gel, sinekler de burada da var.
Hani sinek?
Malloşlar burada da var yani. Ben hiç koşma taktiğini de şey yapmıyorum ha, unutmuşum.
Fener olmayan
Bir tane buldum, bir tane daha bulun. Hemen git buradan, git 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 git. Bura ne lan?
Yerden bir ses geliyor.
bir şey dönüyorum hop canavar.
Önümü bile görmüyorum.
Abicim şaka gibi ama sinek bulamıyorum ha, biliyor musun?
Ben bir tane buldum. Bir tane daha bulmanız lazım şu an.
Burayı yere gitmek.
Aa, şurada da bir yer var. Aha buldum, bir tane daha buldum. Eşekler benim arkamda geziyorsunuz çünkü. Maymunlar.
Ben senin arkanda gezmiyorum bu arada. Ayrı gezdim yine de bulamadım. Denk gelmedi. Ne yapalım?
Bak kraliçe maymun. Boş yapma.
Haydi bakalım gidelim buradan. Ya sen de hemen yorulma ya. Ya niye hemen yoruluyor? Hemen. İstiyor musun? Sol tık basan mı?
Aa.
Anahtarın birini aldım, gidip açabilirsiniz.
Boş yapmayın, basmayın.
Neye basmayayım, mal mısın?
Aa, ak- akıl sağlığım köfte oldu, ben bir badem suyu yiyorum ben.
Hadi gidelim.
Dur.
Evet. Hemen asansöre, asansör, asansör, asansör gelin, asansör gelin.
Dur biraz da enerji barı gömem.
Hemen şundan iç. İşte geçici artışı sağlar. Hadi gelin.
Bekle. Heh. Asas asansör nerede asansör?
Evet burada.
Nerede o?
Burada, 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 burada. Bu ne?
Hadi. Hadi bak bura bura bak bura bak
Burada deyince ben orayı bulmuyorum.
Kör, kör.
önümüzden geçti ben. Musa sen sığmıyorsun ya.
Ya bırak da gelsin ya, zaten giremiyor.
Musa kafam mı sıkıştı?
Oha, kafası sıkıştı.
Evet. Çok
Çok çaresiz şu an.
Ha ha çok komik.
Video buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Amına koyayım böyle kısa bölüm mü olur?